Efendim neden ceza işlem uygulanıyor?
Size hesap vermek zorunda mıyım?
Bir denetim gerçekleştiriliyor.
Size hesap vermek zorunda mıyım?
Bize değil belki ama kamuoyuna.
O zaman vermek zorunda değilim.
Buyurun Ali Bey. Taksiler üzerinde bir denetimler yoğunlaştı.
İşinize bakın hadi, işinize bakın abi.
Yolcu mu seçtiniz?
Zaten ruhsat şeyi yok.
Maalesef durum belli de trafik.
Evet.
Trafik almıyorsun, almadığın için cezai işlem uygulanıyor. Bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz da niye bekliyorsunuz burada?
Ama biliyorsunuz pazarlık yapmak, taksimetre açmamak, yolcu seçmek yasak bunlar.
Pazarlık değil, pazarlık değil. Pazarlık yok. Pazarlık yok. Trafik. Sıkıntı trafik. Problem. Trafiği çekiyor musunuz? Trafiğin yoğunluğunu çekiyor musunuz hiç? Yok.
Çekiyoruz.
Ha, bunu gündem yapıyor musunuz?
Yapıyoruz.
Yok, yapmıyorsunuz. Yükleniyorsunuz taksiye, taksiye, taksiye. Ne istiyorsunuz bu taksiden anlamadım yani.
İstanbul'da ne yapsın efendim taksiye binince?
Ne demek ne yapsın? Ya çözsünler işte, trafiği çözsünler. Herkes el kaldıran alsın gitsin işte. Şimdi araç bağlandığı zaman araç sahibini bağlıyor mu bu? Bağlamıyor. Direkt şoför ödeyecek. Nasıl olacak bu? 100 lira 150 lira yövmeye çalışan adam bunu nasıl yapacak? Nasıl kalkacak bunun altından?
Peki hangi yolcuları alacaksınız efendim?
Nasıl hangi yolcuları alacağız?
Mesela trafikten dolayı almıyorsunuz. Kimi alıyorsunuz?
Nasıl kimi alıyorsunuz ya?
Ya trafikte
Trafiksiz yönleri tercih ediyoruz. Yani trafikte gittiğimiz zaman para kazanamıyoruz. Yani yövmiye alamıyoruz. Patrona çalışıyoruz. Mazota çalışıyoruz. Mazottan haberiniz var değil mi? Bunları haber yapıyor musunuz? Yok.
yapıyoruz, evet.
Yapıyorsunuz. Görüyoruz. Her gün izliyoruz. Taksi, taksi, taksi. Kitlenmişsiniz bir taksiye. Ne var bu takside anlamadım yani.